Dünyanın pek çok ülkesinden bilim adamları ve araştırmacılar akın akın İstanbul'a geliyorlar.
Usta bir gelsene.
Ne var?
Bir gelsene.
Bak hele bak, havalara bak, havalara. Oğlum hangimiz usta hangimiz çırak belli değil ha. Allah Allah. Durun. Vereceğim dur. Siz ne istiyorsunuz? Ayağına çağırıyorsun beni ya. Ne var, ne oldu?
Baksana şunlara.
Kim bunlar? Allah Allah. Bak bak boş arsa falan gördüler ya. Hemen bina yapacaklar.
İyi de usta bunlar Türk değil ki. Biraz önce de başkaları geldi böyle incelediler, bir şeyler yaptılar. Yabancı galiba bunlar.
Yabancı mı? Turist yani. Hello. Hello.
Hi.
Bakkal. Turkish bakkal. Erdal Bakkal. Come, come, welcome. Welcome. Oğlum sen hemen git euronun doların ne kadar olduğunu araştır. Ya insanın ayağına her zaman böyle fırsat gelmez. Hadi çabuk koş. Hele. Hungry, hungry, hungry.
Oh, okay, okay.
No. Kebap, Turkish kebap. Welcome. Ben şimdi yedireceğim size kebabı. <laughs>
Hayır, hayır Erdal.
Ya ne hayırı, daha hiçbir şey söylemedim ki.
Hayır Erdal. Hayır, hayır üstü, hayır Erdal. Sen ne yaptın? Rus mafyasına Çeçen, yok Rus mafyasına şey yaptın, borçlandın da evi onun için mi ipotek ettin Erdal? Hayır Erdal.
Ya ne mafyası? Allah Allah, bunlar son derece saygıdeğer, kıymetli Rus bilim adamları.
Ee, bana ne?
İşte İstanbul'daki şu garip sesler, tuhaf sesler var ya, onları incelemeye gelmişler.
Ee?
Ee, nerede kalacaklar?
Otelde.
Otelde değil, hostelda.
Nerede?
Hostel.
Hostel.
Hostelda.
Bu, bu.
Bu İskender Baba, hop hop bu, bu otelde, hostel.
Bana bak. Hostel, hostelda mı? Nerede kalacaksa be götür. Şey pansiyona götür be. Ne, ne, lan öf! Götür nereye, nerede kalacaksa oraya götür. Bana ne? Burası benim evim ya.
Ya İskender öyle konuşup durma. Allah Allah, yabancı bunlar.
Evet.
Yani ulaşımdı, konaklamaydı, efendim e, yemeğiydi, şuydu buydu derken biz bunları yolarız. Sen de yolunu bulursun, hem evin ipotek borcu çıkar hem bedavadan para kazanırsın.
Yok bari adamların önünde şey yapma. Söyleme, adamların önünde söyleme.
Ya söylerim arkadaş, sanki anladıklarım var onların ya. Allah Allah, yabancı onlar. Söylerim de söylerim, söylerim de söylerim.
Erdal. Erdal sen kendi halinde tatlı bir mahalle bakkalıydın. Ne zaman, nasıl bu hale geldin Erdal?
Kaan, İsmail abine bir çay ver oğlum.
Yok, çay almayayım. Sen bana sıkma portakal ver Kaan.
Sıkma portakal mı?
Ha.
Hayda. Oğlum her gün yeni bir icat çıkarmayın benim başıma ya. Bakkalda sıkma portakal ne arıyorsun?
Nasıl olmaz abi? Bakkalda sıkma portakal nasıl olmaz abi? Bak en iyisi ben sana iki kilo portakal tartayım. Müşteri isteyince verirsin taze taze.
Ya yürü git işine İsmail, yürü git şovunu aşağıda yap ya.
Aslında İsmail abi haklı. Biz portakalla başlayalım. Sonra nar suyu, elma suyu falan devam ettiririz.
Evet.
Bir de şuraya tost makinesi koymak lazım.
Ha tabii. Bir de döner asarız şuraya, tam olur. Ha, bakkal oğlum burası, bakkal. Allah Allah. Nereden dadandınız başıma ya? Bir bulaşmayın işime arkadaş. Allah Allah.
Kaan. Kaan değil mi? Hep Kaan'ın yüzünden değil mi? O seni çıkardı yoldan.
Sadece Kaan değil. Beni siz, bütün mahalleli delirttiniz. Benim böyle havalarda gözümü para bürüdü. Ben böyle havalarda... Aman! Ben şimdi bakkala gidiyorum. Orada bir iki ufak değişiklik yapacağım. Sen bu adamları içeri al, yerleştir. Sonra şey yaparız konuya. Tamam hadi görüşürüz.
Bırakma, bırakma bunları.
Tamam hadi görüşürüz.
Bunları bırakma. Bunları bırak. Bu,